Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben slime aldım marketten.
Evet, biz Asya'yla marketten slime aldık. Ve Asya ilk defa slime ile oynayacak. Değil mi anneciğim? Sen ilk defa oynayacaksın. Bakalım dokununca nasıl hissedeceksin? Hadi bir açalım o zaman slime'ımızı. Bakalım nasıl olacak.
Slime.
Bu ne? Aa, slime. Ben de bu arada slime hiç oynamamıştım, biliyor musun Asya? Hiç oynamamıştım ben de. Bakalım nasıl bir şey var, nasıl bir dokusu var. Ay çok değişik Asya. Şöyle bir dokun anneciğim. Hiç oyun hamuruna benzemiyor değil mi? Çok yumuşak. Çok yumuşakmış bu. Ve biz Asya ile mor aldık. Asya mor rengi istedi. Çıkaralım mı içinden? Hadi çıkar bakalım, çıkarabilecek misin?
Bak ben çıkarabiliyorum.
Hadi bakalım.
Wow.
Vay, ilk defa slime'ı elledik biz. Değil mi anneciğim? Çok değişikmiş ya. Çok yumuşakmış.
Ben alayım ben. Slime'ı dokunacağım.
Dokun bakalım. Artık slime'la oynama zamanın gelmiş. <laughs> Çok büyük değil mi anneciğim? Büyük bir kutu almışız. Çıkarayım mı ben? Yardım edeyim mi sana?
Hı hı.
Aa, çıkardın çıkardın çıkardın. Vay! Kutuyu koyalım şuraya. Ay Asya çok değişik. Ben de dokunabilir miyim? Çok merak ettim.
Tamam.
Şöyle bir sıkabilir miyim? Ay bu ne?
Slime.
Bu slime çok değişik bir şeymiş ya. Ay oynaması eğlenceli galiba Asya.
Hı hı.
Hadi bakalım birazcık oyna bakalım.
Çok güzel.
Sen nerede görmüştün bu slime'ı?
Marketten.
Evet, Asya market.
Ben internetten doğdum slime'ı.
İnternetten gördün, öğrendin. Markette görünce de almak istedik. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Ay çok değişik Asya. <laughs> Nasıl, yumuşak mı?
Hı hı, yumuşak.
Ay ay nasıl sıkıyorsun kız öyle? Ama çok soğuk değil mi? Dışarıdan yeni geldik herhalde, o yüzden mi çok soğuk acaba? Ay Asya çok değişik bu. Ama çok eğlenceliymiş. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Peki bu slime'la neler yapılabiliyor biliyor musun? Sadece böyle oynanıyor mu?
Hı hı.
Başka bir şey yapılmıyor mu bu slime'la?
Hı hı.
Hmm.
Ben şimdi dökeceğim buna.
Sim dökeceksin.
Hı hı.
Sim mi dökülüyor bunun içine?
Hı hı.
Onu nerede gördün?
İnternetten doğdum bunun içinden.
İnternetten gördün. İçine sim mi döküyorlardı?
Evet.
Wow. Ama şimdi biz sim almadık ki. Bir dahakine sim alalım, o zaman simlik slime yapalım. Olur mu?
Hı hı.
Şimdi böyle olsun, böyle böyle. Aa, Asya çok değişik bak. Şöyle bastır bir.
Bak çıkan sese bak. Duyuyor musun? Ay bir de çok soğuk bu slime ya. Buz gibi.
Uy, benim de mi
Uy, üşüdüm annem ellerim. Bak, dur ben biraz sıkayım mı şöyle? Aa, ay çok değişik bir his bu. Çok yumuşak ellerim böyle bir yumuşak yumuşak oluyor. Değil mi anneciğim?
Benim de.
Senin de oldu mu? Bakayım. Ay hem de üşümüş ellerin. Slime elleyince. <laughs> Evet. Videomuzu kapatalım. Biz Asya'yla slime oynayalım bakalım. İlk defa slime oynuyoruz. Hadi Asya'cığım görüşürüz. Bay bay.